Arkadaşlar, Power Supply tamir videolarından bir video daha atayım dedim. Kondansatörler şişmiş. Bunları 4 tanesini değiştirdik. Yalnız zaten şu yeşil 5 volt standby voltaj gelmiyor. Şuradaki entegrenin voltaj ayar entegresinin ayağında bir tane direnç var. Yanmaz direnç. 1 megaohm görünmekte aslında üzerindeki yazılarda. Ölçümlerde ise şöyle göstereyim. Direnç göstermemekte. Zaten anakart üzerinden de 4 megaohm civarında bir direnç alıyorum. Yani anakartın direnci yüksek. Bizim direnç oraya yol vermiyor. Ben ise bu kesik olan direncin arkasından deneme amaçlı yanan dirençlerden bir tane koydum. 1 megaohm olması gereken şekilde. Yanarsa zaten belli olacak. Eğer bu kısa devre ise zaten anında ya bu patlayacak ya direnç yanacak. Birazdan belli olacak. Evet arkadaşlar, yeşili şaseledim. Anahtarı açtım, 10 konumuna getirdim. Voltaj çıkışı olur mu diye bağlantı yaptım. Çünkü fan devre dışı. Kasayı da ters çevirdim. Patlarsa şaramplar bize gelmesin diye. Hadi bismillah. Evet, bir hareketleme başladı. Evet, 5 voltu aldık arkadaşlar. Bu kadar basitmiş. Bu kadar basitmiş. Şimdi biraz beklememiz lazım. Çünkü zamanla da bir hareket başlayabilir. Isınma, kokma, patlama, yanma belli olmaz.